Selam arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Şimdi çok güzel iki sorumuz var Türkiye geneli üç D sorularından. Şöyle bir yaş problemi, bir tane de fonksiyon sorusu diyebiliriz. Soruyu çözmeye başlayalım. Tabii siz durdurup çözmeye çalışın. Ondan sonra çözümü izleyin. Şimdi arkadaşlar bu soruda demiş ki uzun kenarının uzunluğu kısa kenarın uzunluğunun iki katı olan dikdörtgen bir kartpostal köşegeni boyunca kesildiğinde iki eş dik üçgen elde ediliyormuş. Bu dik üçgenler dik kenarları eksenlere denk gelecek. Yani kesişi, e, pardon kesişecek diyebiliriz. Kesişecek şekilde yerleştirildiği hipotenüsün taşıdığı doğrular y eşittir fx ve y eşittir gx fonksiyonları oluşturuluyor. F azalan fonksiyonsa. Tamam, burada ona gerek yok zaten. Şimdi bir şöyle bir kartpostalımız varmış. Uzun kenar kısa kenarın iki katıymış. Yani biz buraya k dersek uzun kenar da iki k olacakmış. Ve biz bunu şu şekilde kesip bu parçayı şu şekilde yerleştiriyoruz bir parçayı. Diğer parçayı da şu şekilde. O zaman şöyle anlayabiliriz. Şuranın k olduğunu, şuranın iki k olduğunu. Çünkü uzun kenar burası. Aynı şekilde şurası k, şurası da iki k. Şimdi biz buradan nelere ulaşabiliriz? Bu doğruların eğimine. Çünkü hipotenüslerini veriyordu. Doğruların denklemine bile ulaşabiliriz hatta. Şimdi iki k'ya k dediğimizi unutmayalım. Ee, buradaki eğim bildiğiniz gibi iki k bölü k'dan soldakinin grafiği neymiş? Y eşittir. Eğimi başa yazıyorduk x'in başına. iki x bir de c'de ne kadar yukarı taşınmış? Artı k kadar. Pardon, artı iki k kadar. Bu da y eşittir eksi bir bölü iki x sola yatkı olduğu için eksi dedik. Bir de artı k kadar yukarı taşınmış. Artı k. Şimdi burada bir de bir fonksiyon vermiş. f iki artı g iki yirmi birmiş. Yerine yazarsak k'yı bulabiliriz. Çünkü tek bilinmeyene inecek. F'de iki yazalım öncelikle. Eksi bir bölü iki çarpı iki. Eksi bir yapacak. Eksi bir artı k. Bir de artı demiş. Artı g iki demiş. Onu da burada yerine yazalım. Artı dört artı iki k. Artı dört artı iki k. Kaçmış bu? yirmi bir. yirmi bir eşitmiş. Şöyle güzel bir renk alalım. yirmi bir eşitmiş. Şimdi o zaman üç k yirmi bir eksi dört artı bir, yirmi iki eksi dört on sekiz yapar. O zaman k'nın buradan kaç olduğunu anlarız. altı olduğunu. Ne demiş? Kartpostalın başlangıçtaki alanı. E biz böyle bir dikdörtgen çizmiştik. iki K ve K yazmıştık kenarlara. O zaman burası altı, burası da on iki. Cevap ne? yetmiş iki, altı çarpı on ikiden. Güzel bir soruydu bence T Y T'lik, yani kolay ama çıkabilir. Şöyle bir yaş problemi sorumuz var bir de.
Şimdi arkadaşlar burada hani çocuğa da bin dokuz yüzlerde doğmuş diyebilirsiniz ama iki binlerde demek daha mantıklı geliyor. Çünkü öğretmen genelde öğrenciden büyüktür ve iki binde hesaplamak daha kolay. Şöyle bir başlayalım. İşte çocuk bilmem iki bin nokta noktada doğmuş olsun ve iki bin yirmi iki yılında a, e, şey doğduğu yılın son iki basamağı eşitmiş buna. Yani işte diyelim ki iki bin A B ise iki bin A B ise iki bin yirmi iki yılında A B yaşındaymış. O zaman iki bin A B'yi yaşıyla yani A B ile toplarsak iki bin yirmi iki yapması gerekiyor. O zaman şöyle bir şey çıkarabiliriz. Şimdi biz bundan iki bin A B'yi çıkarsak, iki bin yirmi ikiden iki bin A B'yi çıkarırsak yirmi iki eksi A B eşittir A B olur. O zaman yirmi iki eşittir iki tane A B iki basamaklı sayısı. Bunu da ikiye böleriz. O zaman A B on bir. Çocuk o zaman iki bin yirmi iki yılında on bir yaşındaymış. Asil on bir yaşında. Şimdi silelim. Asil on birdi, bunu bir daha yazalım. Bir de matematik öğretmenini hesaplayalım. Şimdi zaten en küçük yaş toplamı yetmiş olduğu için bin dokuz yüzlerde doğması gerektiğini anlıyoruz zaten buradan. bin dokuz yüz A B olsun ya da bin dokuz yüz, şöyle bir büyük yazayım. bin dokuz yüz X Y yılında olsun. Artı son iki basamağına eşit olacak ya yaşı, artı X Y eşittir iki bin yirmi iki. O zaman bin dokuz yüz artı iki X Y, X Y bu arada iki basamaklı bir sayı, iki bin yirmi iki eşitmiş. iki bin yirmi ikiye eşitse o zaman iki X Y eşittir diyeceğiz. iki bin yirmi iki eksi bin dokuz yüz, o da yüz yirmi iki yapar. O zaman X Y buradan kaç gelir? altmış bir gelir. altmış bir. Çocuk da on bir yaşındaydı. altmış bir artı on bir. Bu da yetmiş iki yapacaktır. Bunun cevabı da Bursa. Bu da güzel bir soruydu bence. Siz de beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala da abone değilseniz olmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar.